Merhaba, ben Buse. Bugün online MATLAB kursunda 9. bölümdeyiz. Onun için de tarayıcımıza MATLAB Online yazıp 9. bölüme geliyoruz. Burada bize şimdi bu 9. başlığımızda dataları çizdirmek konumuz. Burada bir tane vektörü çizdirelim diyor. Burada da diyor ki iki tane vektör diyor aynı boyuttaysa diyor, sen bunları çizdirebilirsin diyor. Şimdi burada ilk öncelikle şurada bir tane matriximiz var. Sample birinci sütunu oluşturuyor. İkinci sütun density. Üçüncü sütun V1, 2, dördüncü sütunda V2. Bu değerleri yapmış. İlk önce bunu çalıştır diyor. Run section diyelim. Sonra göreve geç diyor. Yani göreve geçebilirsin demek istiyor. Görevde bana diyor ki ilk önce işte önce x'i yaz, fonksiyonu kullan. Yani bu plot'u kullan diyor. Plot'u kullan diyor. Sonra birinci satırına sample, çünkü birinci satırına sample, ikinci sütuna da diyor density Messi yazdır diyor. Buradaki Y sütununa, yani ikincisine Messi yazdır diyor. Mes 1 diyor. Sonra da bunu çalıştır diyor. Yani şuradaki şey de kütle. Run section diyelim. Ben şunu çalıştırmamışım daha önce. Bunu çalıştırdım. Şimdi bunu çalıştırdım. Görüldüğü gibi çizildi. Şimdi ikinci görevde de bize diyor ki çift tırnak içerisinde diyor. Çift tırnak içerisinde diyor. Değişik semboller kullanılarak diyor. Ben bu çizimin diyor rengini, işte şeklini ya da bu çizimin kalınlığını değiştirebilirsin diyor. Şuradaki R rengi İngilizceden red anlamında, yani kırmızı anlamına geliyor çizimin renginin. Şimdi bana burada diyor ki görevde bana MES2 sample, yani plot kullanarak yine plot kullanıyorum. X değeri sample. Sonra MES2 demiş. MES2 Y değeri MES2. Sonra da demiş ki rengi R kullan diyor. Rengi kırmızı olsun yani. Çift tırnak içerisinde ama.
Çift tırnak içerisinde rengi kırmızı olsun ve bu çizimin şeyi yıldız şeklinde olsun diyor. Yıldız diyorum. Sonra bunu çalıştır diyorum. Run section. Evet. Evet, şu an çalıştırdım ve grafik çıktı. Yani herhangi bir çizgi kullanmadı. Düz çizgi kullanmadı. Bu değerlerin yerine bu yıldız şekline koydu. Çünkü ben yıldız şeklinde olsun dedim. Kırmızı olsun dedim bir de. Devam et diyorum. Burada da diyor ki bir grafiğe diyor üst üste çizimler yapabilirsiniz diyor. Yani bunda hold on komutuyla kullanıyorum. Yani ben işte bir tane grafikte üst üste çizimler yapabilirim. Ayrı ayrı grafik kullanmama gerek yok diyor. Hold on diyorum. Sonra plot fonksiyonunu kullanıyorum yine. Y değeri mes1, işte x değeri sample, yine aynı şeyleri yazıyorum. Sample mes1. Sonra demiş ki siyah olsun diyor. Bu buradaki K siyah rengi olsun diyor. Yani siyah renkli olsun diyor. Ve kare şeklinde olsun diyor. Buna yine çift tırnak kullanıyorum. K diyorum, S diyorum. Sonra tekrar run section yapıyorum. Göründüğü gibi kare şeklinde oldu şu değerlerin işaretleri. Devam et diyorum. Burada da hold off diyor. Yani ben şimdi bundan sonraki çizimlerim için bunun üzerine yapma diyor. Yani şu grafiğin üzerine yapma diyor. Yeni bir çizim alanı aç diyor. Hold off diyorum. Çalıştır diyorum yine. Yani bundan sonraki çizimlerim bu grafiğin üzerine çizmeyecek. Ben başka bir çizim alanı açacağından bahsediyor. Devam et diyorum.
Burada da bu 5. görevde de diyor ki iki vektörü diyor ben x ve y olarak birbirine çizdirebilirim diyor. Ama tek vektörü ben çizdirmek istiyorsam diyor. O zaman diyor yine plot fonksiyonu, plot komutunu kullanıyorum. Ve tek bir değer var. Çizdirmek istediğim değeri y olarak alıyor. X de böyle sırasıyla artıyor 1, 2, 3 diye. Şimdi burada tek bir değer çizdirmek istiyor. V1 bu y olarak geçiyor. Çalıştır diyorum. Gördüğünüz gibi X düzenli aralıklarla artmış 1, 2, 3, 4 diye ama y'nin değerleri farklı. Devam et diyorum. Burada da demiş ki plot fonksiyonu birçok seçime bağlı olarak diyor farklı girintiler yapabilirsiniz. Yani farklı özellikler ekleyebilirsiniz diyor. Bunun için bir özellik ekleyip değerini yazabilirim diyor. Bir özellik ekleyip ardından da değerini yazabilirsin diyor. Bizden istediği de yine plot fonksiyonu kullanıyoruz. Plot diyoruz. Sonra burada demiş ki V1 demiş. V1 yazıyoruz. V1. V1 değerini özellik ekleyeceğim diyor. Line width, yani bu çizimin kalınlığı, yani şuradaki çizimin kalınlığını değiştirmek istiyorum. Onu da yine çift tırnak içinde yazıyorum. Line width diyorum. Ve ardından değerini ekliyorum. 3 demiş. Yani çizimin kalınlığı 3 olsun demiş. Çalıştır diyorum. Çalıştır, çalıştır diyorum tekrardan. Göründüğü gibi çizim daha kalın bir renkte oldu. Devam et diyorum. Burada da yine V1 çizdir demiş. Yine plot kullanıyorum. İlk önce x ekseninde sample olsun demiş. Sonra V1 çizdireceğim. İşte V1 değerini. Sonra demiş ki şunu kullan demiş. Rengini yani. R, O böyle de yazabilirim. Böyle de şu şekilde de yazabilirim. Çift tırnak içinde yazıyoruz tabii bunu.
Sonra bana değerini demiş 4 yap demiş. Yani çizimin kalınlığını 4 yap demiş. Çift tırnak içinde line yapıyorum. Sonra bu değeri de 4 olsun demiş. Şuraya da 4 yazıyorum. Run section yapıyorum. Gördüğünüz gibi şu R zaten düz çizgilerle oluştu ve daha kalın oldu. Kırmızı renkte oldu. Buradaki R red'den geliyordu. Devam et diyorum. Burada da demiş ki plottan farklı bir sürü çözüm yöntemi vardır demiş. Şurada galeri. Şuraya tıklayalım. Her çizimin kendine has bir yöntemi var demiş. Seçimleri var demiş. Burada işte bir sürü seçim var. Burada 3D çizim yöntemleri var. Bir sürü çizim yöntemleri var diyor plottan farklı. Sonra burada histogramdan bahsetmiş. Histogram bütün değerlerin yoğunluk miktarını söyler. Yani öğrencilerin notlarından gidersek mesela B, A, A, A gibi değerler var. Hangisi daha fazlaysa histogram onu gösteriyor. Histogram yazıyorum. Histogramı kullan demiş. Histogram density çizdir. Density Place color özelliğini kullan demiş. Sonra Y, şuradaki Y değerini de kullan demiş. Y değerini. Bunu çalıştıralım şimdi. Run section diyoruz. Yellow'dan gitti buradaki Y. Göründüğü gibi histogram hangisi daha fazlaysa onun histogramını aldı. Ben buraya R yazsaydım kırmızı renkte olacaktı. Yani İngilizce'deki red'den kırmızı renk oldu. Hiçbir şey yazmasaydım ne olacaktı o zaman? Çalıştıralım. Çalışmadı. Yani Y yazdığımda yellow'dan sarı oldu. R yazdığımda kırmızı oluyor. Şu anki kısım bu kadar. Devam et diyorum.
Şimdi 9. bölümün ikinci kısmındayız. Burada da çizimlere açıklama ekleme. Yani biz birinci bölümde çizimler yapmıştık. İkinci bölümde çizimlere açıklama ekleme yapacağız. Burada bana etiketler eklenebilir diyor. Burada title'dan bahsetmiş. Title etiketi başlık etiketidir. Şimdi doğrudan yazıyla bir işimiz varsa çift tırnak kullanıyorduk zaten. Burada da bizden istediği Simple Math yazdırmak. Ama ilk önce şunları çalıştıralım. Şimdi bizden görevde de istediği title etiketini kullanarak bana şuradaki yazıyı yazdırmamı istemiş. Yine title etiketinde yine çift tırnak kullanıyorduk. Sample Math yazıyoruz ve çalıştır diyoruz. Yani burada bu çizimde bir başlık yok. Ben şimdi bunu dediğimde, çalıştırdığımda şu çizimin üstünde bir başlık olacak. Yani Sample Math adında bir başlık olacak. Çalıştır diyorum. Evet, bak göründüğü gibi başlık ekledi. Devam et diyorum. İnternet biraz yavaş. Devam et diyorum. Şimdi de bana burada da y ekseni nedir, x ekseni nedir diyor. Yani ben şurada x ekseni yok, y ekseni yok ya. Burada da bana y ekseni ekle diyor. Yani y ekseni ismini ekle diyor. Ve bana burada y label diyorum. Label. Yine çift tırnak kullanıyorum. Mes G diyorum. Yani G olacak. Mes G adında bir y sütunu olacak. Eklenecek yani. Bu şurada olacak büyük ihtimal. Çalıştır diyorum. Göründüğü gibi y eksenine bir isim verdi MSG adında. Devam et diyorum. Burada da Legend'dan bahsetmiş. Yani bu da ne demek? Harita anahtarı demek. Yani şuradaki çizimleri diyecek. Şimdi ilk önce görevi yapalım. Legend kullanıyorum. Ve <coughs> x, buradaki ilk değer x, x, P, A, A olsun diyor. Yani bu değer olsun diyor. İkinci değer de şuradaki değer olsun diyor.
X, B diyor. Şimdi çalıştır diyelim. Göründüğü gibi ilk değer şuradaki kareler işte ilk buradaki sıra önemli. Çünkü ben buraya A yazdıysam ilk değer bu olacak. Yani kareyi bunu göstermiş, yıldızı bu göstermiş. Bu şekilde oluyor. Yani ben buraya C yazsaydım C olacaktı. Devam et diyorum. Bir harita anahtarı oldu yani buradaki çizim. Burada demiş ki bir değişkenin değerini diyor çizim eklemelerinde de kullanabildiğimizi söylüyor. Doğrudan ben yazı eklediğim gibi değişken ismini de title olarak, yani title etiket olarak kullanabildiğinden bahsediyor. Burada da yani yeni bir şey ekleniyor. Yani bar çizim, yeni bir çizim yapılacağından bahsediyor. Yani şu çizim olmayacak buradaki. Bunu yazıyorum. Title diyor. Yine etiket başlık kullanıyoruz. Çalıştıralım. Yani ben aslında burada data isimli bir bilgi var ve burada üçüncü satırı diyor. Çalıştıralım ilk önce. Yani sample ve datayı gireceksin diyor ve sample 3. Değerini başlık olarak ekleyeceksin diyor. Burada 19 demiş. Şuradan workspace'ten sample değerine bakalım. 1, 2, 3. 3. değeri 19 olduğundan bahsetmiş. Yani bundan bahsetmiş. 19 değerini yazmış.
Yeni bir çizim ekledi burada bar adında. Ve üçüncü satırdan, yani tüm sütunlarda üçüncü demiş. Yani bugünkü bölüm buraya kadardı.